Bu ilk dersimizde isterseniz biraz birbirimizi tanıyalım.
Ya iyi olur hocam, tanışalım. Bendeniz Ferit Eken.
E, kendisine damat Ferit deriz. <laughs>
Damat Ferit Bey, yaşın kaç?
yirmi beş bitiyor. Göstermiyorum değil mi hocam? <laughs>
Küçül de cebime gir hıyar.
Aslan.
Yıllardan beridir hiç bitmeyen bir e, konu var aslında. Rahmetli Ertem Eğilmez, Tarık Akan'a Arzu filmden ayrıldıktan sonra yaptırım uyguladı mı?
Ertem Eğilmez, Tarık Akan'ı o kadar çok seviyordu ki, bırakın yaptırım uygulamayı. Arzu filmden ayrıldıktan sonra iki yıl içinde bile hep onu yakından takip etti bir baba gibi. Ve ekonomik krize düştüğünü hissettiği anda tam onun istediği bir projeyle karşısına çıktı. Nehir filmi aslında Arzu filmin sinema politikasında düşünmediği bir projedir. Sırf Tarık Akan'ın bir yerde istediği karakterde sinemaya devam edebilmesi ve moral motivasyonu olarak daha sağlıklı çalışabilmesi için hocasının ona son armağanı.
Tarık Akan, Türk sinemasının en yakışıklı jönlerinden biriydi. Bebek yüzlü jön olarak lanse edilmişti Yeşilçam'da. Gerçekten de çok geniş bir izleyici kitlesi vardı. Tabii ki bu izleyici kitlesinin içinde hanımlar büyük oranda yer tutuyordu.
Tabii ki tutuklanacağını biliyordu. Her an sivil polislerin yanına geleceğini biliyordu. Ona rağmen yine Türkiye'mize geldi. Tam bavulunu alacağı sıra iki tane sivil polis Tarık Akan'ın kollarına girdi. Tarık Akan gayet bir şekilde ne olduğunu sordu.
Tarık Akan, Türk sinemasının yetiştirdiği en değerli sanatçılardan biridir.
Tarık Akan gelmiş geçmiş en başarılı oyunculardandır. Hani onun yeri asla dolmaz.
Hep sen sordun hakim bey. Şimdi ben soruyorum. Yaşadım mı ben?